Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün dördüncü videomu çekmek için buradayım. Daha doğrusu ikinci kez buradayım. Siz videoyu tek seferde izleyeceksiniz ama ben videoyu telefonumdan e, tabletime atarken editlemek için videom silindi. E, aşağı yukarı bir saati geçen bir videoydu toplamda, yani hazırlanmamış haliyle. Ve video silindi. Ben o yüzden videoyu tekrar çekmek zorunda kaldım. Şimdi ikinci kez videoyu çekmeye çalışacağım. Yani bu karantinadan dolayı bu hafta evde kaldım ve haftaya da aklımda birkaç şey var ama gerçekleştirebilir miyim bilmiyorum. Çünkü yasaklar gitgide artıyor. Bu hafta biraz da şey çekmek istedim. Böyle ben ne yapıyorum, nelerle uğraşıyorum, bu kanalda ne tarz videolar çekmeyi düşünüyorum. Biraz daha detaylı bir şekilde konuşmak istedim. Ve Instagram'dan story atmıştım eğer takip ediyorsanız. Sizden gelen soruları cevaplamak için videonun sonunda da sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Bu arada hala kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bayağı bir uzun süre şu arkada bulunan standı yapmaya çalıştım. Yani aslında çok aşırı bir şey yok ama hepsini tek tek çıkarmak, yerleştirmek, bunların çoğu kutulardaydı. Benim çocukluğumdan kalan şeyler de var aralarında. Ee, güzel bir arka plan tarzında bir şey yapmaya çalıştım ama bilmiyorum ne kadar güzel oldu sizce. İnşallah güzel olmuştur. Ben kendimi anlatmaya başlayayım o zaman. Şununla başlamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle ben Emre zaten. Diğer videolarımda da biraz bahsetmiştim kendimden. Benim yapmayı en çok sevdiğim şey spor. Yani herhangi bir spor dalı değil. Neredeyse hepsini yapmak istiyorum. Yani bu belki iyi bir şeydir size göre. Belki kötü bir şeydir. Bilmiyorum ama yani ben hep böyleydim. Büyük ihtimalle de böyle olacak. Çünkü sürekli aynı sporu yapıp o spor üzerinde profesyonelleşmek değil de başladığım sporu götürebildiğim yere kadar götürmek, onu hayatımın bir parçası haline getirmek ve bununla birlikte sürekli yeni sporlar da öğrenmek. Yani benim olayım bu, bu yani. Ben bunu yapmayı çok seviyorum. Bu şekilde yaşamayı seviyorum. Madem spordan başladık, o zaman ben yaptığım sporlardan, yapmak istediğim sporlardan, bu kanala çekmeye çalışacağım spor aktivitelerimden bahsedeyim. Ben küçük yaşta önce bisiklet binmeyi öğrendim zaten. Çoğumuz öğrenmişizdir bunu. Aramızda öğrenmeyen kişi sayısı bence yok denecek kadar azdır. Babam öğretmişti evin önünde. Yani küçük bir yol var evimizin önünde. Kendi ev bahçemizde. Orada öğrenmiştim bisiklet binmeyi. Ve yaşımı hatırlamıyorum açıkçası. Çok küçüktüm. İlk olarak çocukluğumdan başlamak istedim.
Ardından yüzmeyi öğrendim ben. Evimiz zaten denize çok yakın ve onu da çok küçükken öğrendim. Ona da başladığım yaşımı hatırlamıyorum. Ondan sonra işte okula başladık. Bizim standart Türk gençlerinin zaten olayı, yani özellikle erkek kesimde futbol. Direkt çocukluktan zaten başladığımız, hiç iyi olmasak bile arkadaşlarla beraber bir şekilde futbol oynamaya dahil olduğumuz bir coğrafyada yaşıyoruz. Ben de aynı şekilde futbol oynamaya küçükken başladım. Futbol üzerine bir aralar çok yoğunlaşmak istedim. Ama o konuda pek şey olmadı, imkanım olmadı. O yüzden o arkadaşlarla oynadığım kadarıyla kaldı. Ama büyük avantajım okulumuzda halı saha vardı ortaokulda. Yeni yapılmıştı okulumuz. O yüzden halı sahası da yapılmıştı. Çok güzel bir şanstı bizim için. O yüzden futbolla çok haşır neşirdim. Bayağı bir süre farklı bir aktiviteyle uğraşmadım. Zaten çocuğum, küçüğüm. Ondan sonra işte biraz biraz ortaokulda voleybolla çok fazla olmasa da basketbolla biraz fazla haşır neşir olmaya başladım. Voleybol çünkü şöyle söyleyeyim, çok fazla oynayabilen kişi sayısı yoktu. Yani hadi arkadaşlar gelin voleybol oynayalım dediğimizde böyle çok eğlenceli bir şekilde oynayabileceğimiz iki takım karşılıklı olarak çıkmıyordu. Benim kendi dönemimden. O yüzden de çok fazla yoğunlaşamadım. Açıkçası bu dönem hep yaptığım sporlar takım sporları. Yani basketbol, futbol, voleybol. O yüzden belli bir kitle olmazsa o spora yönelen çok fazla ilgi veremiyorsunuz o spora. O yüzden işte dediğim gibi o konularda da fazla üstüne gidemedim. Ama o zamanlar genelde basketbola yönelim vardı okulda. O yüzden basketbol konusunda bile biraz ilerletmiştim kendimi. Aynı şekilde yine ortaokulda masa tenisimiz vardı okulumuzda. Masa tenisine bayağı bir sarmıştım. Hatta babama bir masa tenisi yaptırmıştım evin önünde. Ama işte dediğim gibi bu da takımla oynanacak bir şey. Yani takım dediğim en azından karşında oynayabilecek bir kişinin daha olması gerekiyor. Yoksa ki tek başına oynayamayacağın için bizim masamızda çürüyüp gitti zaten evin önündeki. Yani kendi imkanlarımızla yapmıştık onu bir şekilde. Ya babam yapmıştı daha doğrusu. Ama o masada çürüyüp gitti işte. Karşımda benimle birlikte oynayacak biri olmayınca masanın olmasının da pek bir anlamı yok. Ee, işte okulda oynadığım kadarıyla masa tenisi oynamıştım o zamanlar. Ki masa tenisinde de biraz iddialıyımdır. Oynamayı da severim. Çok güzel bir spor bence. Liseye geçince bir şeyler biraz daha şekillenmeye başladı. Lisede dokuz ve onuncu sınıfta basketbol üzerine çok aşırı yoğunlaştım. Çünkü okulumuzun basketbol sahası vardı, kapalı spor salonu vardı ve dokuz ve onuncu sınıflarda dersler yoğun olmadığı için ben de yurtta kaldığımdan dolayı okul çıkışları çok fazla boş zamanım oluyordu. Ve oynayacak kişi de var. Sonuçta koskoca yurtta oynayan sayısı fazla basketbolu. Spor salonumuz da var hemen yan tarafta. O yüzden o zamanlar basketbola bayağı bir yoğunlaştım. Basketbolda bayağı bir ilerledim. Bayağı bir kademe atladım kendi çapımda. Bir dönem okulun basketbol takımına girdim ama çok uyum sağlayamadım. Kendi dönemimden çok fazla kişi yoktu. Maçlara çıkan kişiler belliydi. İyi, çok iyi oyuncularımız maçlara çıkıyordu. Yani o dönem bir takıma girdim ama bir kopukluk oldu takımla aramda. Kaynaşamadım takımla. O yüzden takım konusunda pek fazla ilerleyemedim. Kademe atlayamadım. Yine kendi geliştirdiğimle bir şeyler yapmaya çalıştım. Ki kendi kendime iki sene içinde bence çok güzel geliştim. Yani benim kendi şahsi fikrim tabii bu. Beni tanıyanlar, oynadığım oyunu bilenler ne düşünürler onu bilemeyeceğim ama benim şahsi kanaatim bu yönde. Ondan sonra lisede tenise de bayağı bir ilgi vardı, masa tenisine. Turnuvalar falan düzenleniyordu. Oynayacak kişi çoktu. Yine o dönemde basketbol kadar olmasa da masa tenisi de bayağı bir oynamıştım. Asıl hayatımdaki en kırıcı nokta yine lise döneminde onuncu sınıfın yazında yaşadım. Ben dedim ki ben bisikleti artık spor olarak yapmak istiyorum. Bisikletle uzak bir yerlere gitmek istiyorum dedim. Kendim biraz para biriktirdim. Zaten ailem de destek oldu. Ee, kendi çapımda bir bisiklet aldım. Yani benim belli bir süre spor olarak yapabileceğim şekilde bir bisiklet aldım. O bisikletle iki, üçüncü, üçüncü seneme doğru gidiyorum işte. Ve en profesyonelce yaptığım sporlardan biri bisiklet oldu benim için. Ne kadar bir yarışa katılmamış olsam da sonuç olarak bayağı bir mesafenin üzerinde bisiklet sürüyordum. Ve performansım da bence başlangıca göre gayet güzeldi. Belki ilerleyen zamanlarda yarışlara da katılabilirim. Daha güzel bir bisiklet almak, almayı düşünüyorum. Eğer önceki videolarımdan ilk videomu izlediyseniz bende M T B bisiklet var. Yani yol bisikleti almayı düşünüyorum. Çünkü M T B bisiklet biraz daha hantal ve ağır. Yol bisikletine göre çok fazla yoruyor sizi uzun mesafe yol yapmak istediğinizde. Onun haricinde on ikinci sınıfta hiç unutamayacağım bir şey oldu. Ben sporla bu kadar haşır neşirken, çocukluğumdan beri sürekli sporlar, sporlarla uğraşırken ve bu sporları yapmaktan mutluluk duyarken on ikinci sınıfın ilk döneminde ben bütün sporlarla ilişkimi kestim. Sınav senesi olduğu için, sınava hazırlandığım için on ikinci sınıfın birinci dönemi ne bir basketbol topunu elime sürdüm, ne bir tenis raketini elime aldım.
Ne bisiklete bindim. Yani hiçbir şey yapmadım. Sadece ders yapmaya başladım on ikinci sınıfın ilk dönemi. Ve ikinci döneme doğru artık bende bir bıkkınlık, derslerden anlam alamama, okuduğumu anlayamama. Ee, yani birinci dönemki çalışmama göre artıştan ziyade bazı dönemler gerileme. Yani ben açıkçası ilk dönem düzenli çalışmama rağmen kötü bir dönem geçirdim. Çünkü sosyal hayatımdan direkt kopuş beni çok etkiledi. O yüzden ikinci dönemde spor yapmaya tekrardan karar verdim. Yurtta iki dönem alttan Miraç vardı. Kendisi yüz metre koşuları için hazırlanıyordu. Ben de dedim ki ben de koşayım. Yani ben koşarım. Koşmayı da çok seviyorum. Beden eğitimi hocamız Songül Hoca'nın yanına gittik. İşte dedim ben hocam koşmak istiyorum. Mümkünse ben müsabakalara hazırlanabilir miyim dedim. O da e, sağ olsun yardımcı oldu. Önce gittik benim bir derecemi aldık durumumu öğrenmek için. yüz metrede dişe değer bir derece yaptım. Yani daha kısa süreye çekmem gerekiyordu ama ilk koşuşuma göre bir şeyler yapılabileceğini vaat eden bir süre yaptım yüz metre için. Ondan sonra ben çalışmaya başladım. Haftanın iki günü dershanemin olmadığı günler stadyuma çıkıyordum ben Zonguldak merkezde. Orada bir iki saatlik falan bir antrenman yapıyordum. Ardından yurda gelip tekrar işte dersime devam ediyordum. Bu şekilde devam ediyordu ve bence güzel bir dönem geçirdim. İkinci dönemim birinci dönemimden daha iyiydi. Derslerimi aksattığını kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü ben yine derslerime bütün geri kalan bütün zamanlarda var gücümle devam etmeye çalıştım. Buradan Ertuğrul'a selam söylüyorum. Ertuğrul benim oda arkadaşım. Kendisi ben koşudan gelip hemen işte duşumu alıp hazırlandıktan sonra tekrar etüt odasına geçtiğimde bana sürekli diyordu ya bu enerjiyi nereden buluyorsun? Ne oluyor, sen canavar mısın falan diyordu işte. O tarz şeyler söylüyordu. Bana nazarı değdi. Onun yüzünden yarışlarım iptal oldu. Son bir haftaya da işte son iki hafta kalmıştı. Artık yarışa çıkacaktık. Ben stadyuma geçeceğim tekrar. Antrenman artık son antrenmanlar. Son demlerini yaşıyoruz antrenmanların. Bir haber geldi. Pandemiden dolayı işte o zaman daha virüslerin haber, virüs haberi daha yeni çıkıyordu. Pandemiden dolayı bütün yarışlar iptal edildi. Hatta okulların kapanma ihtimali var dendi. Ben hemen Songül Hoca'yı aradım. Hocam böyle böyle bir durum mu var diye sormak için. Telefonumu açmadı zaten. Kendisi toplantıdaymış. Bu durumlar hakkında toplantı yapıyormuşlar. Bana mesaj attı. Bugünlük iptal edin. Eğer bir sıkıntı olmazsa diğer antrenmanda devam edersiniz diye. Akşamına zaten haber geldi. Bütün spor aktiviteleri okullar arasında yapılan işte hepsi iptal olacak diye. İptal oldu yarış. Ben yarışa katılamadım.
Çok da ümitliydim aslında. Yani heyecanlıydım da. İlk defa bir spor konusunda bir derece yapma şansım vardı. Başka insanlarla yarışma şansım vardı. Hatta belki belli bir derecenin üzerinde sürede bitirebilirsem yarışı Ankara'ya bile gitme şansım vardı. Ya ama yarış olmasa da benim hayatımda çok büyük önem taşıyan bir aktivite oldu. İşte bu koşulara hazırlanmak. Yani on ikinci sınıfımın ikinci dönemi pandemi olmasaydı çok güzel, çok şahane geçiyordu. Ayrıca derslerime de devam ediyordum, sporumu da yapıyordum, yarışmalara da katılacaktım. Bu şekilde bir dönem geçiriyorduk. Ama maalesef işte bu pandemiden dolayı hala da evlerdeyiz. Spor hakkında son, yani çocukluğumdan son dönemime kadar anlattım size yaptığım şeyleri. Şu anda zaten sürdürebildiğim sporlar bireysel yapabildiklerim. Yani kendi çapımda koşulara çıkıyorum. Sonra işte bisiklet biniyorum. Ama maalesef işte son yasaklardan sonra haftalardır bisiklete de binemiyorum. Evde kaldım. Yani benim yapmak istediğim çok fazla spor var. Aslında YouTube'u açmada da bu bana çok teşvik oldu. Çünkü bugüne kadar yaptıklarımı düşündüm kendi kendime. Sadece spor konusunda da değil. Gittiğim yerleri, e, yaptığım, o gittiğim yerlerde yaptıklarımı düşündüm ve dedim ki sen daha önce başlasaydın bu işe, video işine, YouTube işine, bence yaptığın çoğu şeyde video çekmeye değer şeyler vardı diye düşündüm. E sen dedim değişmeyeceğin için, bundan sonra değişmen çok zor. Yani çok büyük bir şey yaşamadığın sürece buna böyle devam edeceğin için başla YouTube işine, yaptıklarını da video kaydına al. Ve belki seni izlemekten zevk alan insanlara denk gelirsin. Bu şekilde bir ailen daha olur gibisinden bir düşünceye kapıldım ben. Başladım. Hayırlısıyla dördüncü videomu atacağım işte. Bu video dördüncü videom olacak. İnşallah sıkılmazsınız. Daha çok konuşarak geçirdiğim bir video oluyor ama sürekli dışarıda olmam imkansız. Yani aslında imkansız değil ama bu dönemde gerçekten imkansız. Çünkü pandemi var. Dışarı çıkmam sadece üç saatle kısıtlanmış. Sadece üç saat çıkabiliyorum. Ve üç saatte yapabileceklerim gerçekten çok kısıtlı. Ayrıca bir de şöyle bir sıkıntım var benim. Video çekmeye kışın başladım ve kışın çoğu sporun yapılamaz denecek derecede hava şartlarının olduğu bir dönem. Yağmur, kar, soğuk hava, yani çok fazla ekipman, çok fazla araç gereç gerektiren bir dönem, kış dönemi. Ama kışın içinde aklımda birçok şey var. Mesela geçen senenin kışında ilk tatilimizde, on beş tatilden önceki tatilimizde Bolu'ya gitmiştim. Benim ablam yaşıyor Bolu'da. Orada Topuk Yaylası var, Fenerbahçe'nin tesisleri. Orada küçük bir kayak yapmak için de bir yer yapmışlar. Çok büyük bir dağdan aşağı kaymıyorsunuz ama ben öğrenmek istedim orada kayak aletlerini görünce. Eğitmen de varmış orada. Hocam sağ olsun bana yardımcı oldu. Kayak yapmayı öğrendim.
Eğer bu sene bu kısıtlamalar birazcık azalırsa ve benim oraya gitme şansım olursa ya da farklı bir kayak merkezine gitme şansım olursa kayakla ilgili de bir video çıkarmayı düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, yapmak istediğim, ileride yapmak istediğim çok fazla spor var. Ve bunları yapabilirsem çok güzel videolar çıkacak. Mesela benim yapmayı çok istediğim sporlardan bazıları yakın zamanda olmasa da ileriki zamanlarda ben ekstrem sporların bazılarını çok seviyorum. Paraşütle atlamayı çok istiyorum. Ve bir anda olacak, bir çırpıda olacak şeyler değil. Ama bu sene olmasa, seneye olmasa ben onları bir şekilde gerçekleştirmek için elimden geleni yapacağım yaşadığım sürece. Yani onun haricinde mesela gerçek bir şekilde dalış yapmayı çok istiyorum. Kendi çapımda dalıyorum. Berke abim, kuzenim sağ olsun, onunla beraber, onun sayesinde başladım yine ona. Kendi çapımızda kıyıdan, ya gerçekten derin değil, birkaç metre, üç metre belki iki metre aşağıya e, kıyı kenarlarına şnorkelle, paletle dalıyorum. Ama bunu bir spor olarak söylemek istemedim. Çünkü gerçekten bunu da spor olarak yapmak istiyorum. iki üç metreye değil de hani böyle batıklara, on metreye, on beş metreye, yani bunu tüpsüz bir şekilde belli bir mesafeden sonra gerçekleştirmem için çok fazla birikimim gerekiyor. O yüzden çok derinlere tüpsüz dalamam ama tüpsüz dalabildiğim yere kadar tüpsüz, tüplü dalmam gereken yerde de tüplü dalarak dalışlar gerçekleştirmek istiyorum. Bunu da gerçekten yaşadığım sürece ileriki zamanlarda, ya sene olmazsa diğer sene, o olmazsa ondan sonraki sene, ama bir gün yapmak için elimden geleni yapacağım. Bunlar benim hayallerim sonuçta. Bugüne kadar hiçbir zaman hayallerimin peşini bırakmadım. Bırakmayı da düşünmüyorum yani. Yaşın küçük daha, neyi, hangi hayalin vardı da hani bırakmadın gibisinden bir şeyler denebilir ama ben çocukluğumdan beri hep spor peşinde koşan bir insan oldum. Yani önüme engeller çıksa bile, belki takıma girmeme engel çıktı ama ben o sporu asla bırakmadım. Hep sürekli yapmaya devam ettim. Ee, bir spor üstünde profesyonelleşmek benim kendi tarzım değil. Yani benim istediğim şey bu değil. Ben yapabildiğim kadar spor yapıp hiçbirinin peşini bırakmamak istiyorum. Şimdi size bahsettiğim Instagram hikayeme gelen soruları cevaplayacağım. Bana gelen ilk sorulardan başlıyorum cevaplamaya. Ortaokuldan bir tane arkadaşım çocukluğumla ilgili en çok özlediğin şey nedir diye sormuş. Yani çocukluğumla ilgili her şeyi özlüyorum. Her anın farklı bir tadı vardı. Şu anda yaşadıklarımın farklı bir güzelliği var. Geçen sene yaşadıklarımın farklı bir heyecanı vardı, korkusu vardı. Ondan önceki sene yaşadıklarım aynı şekilde. Çocukluk yıllarımda yaşadıklarım da Bir daha da yaşayamayacağım şeyler olduğu için çocukluğuma dair neredeyse her şeyi özlüyorum. İlkokuldaki arkadaşlarımı, ilkokuldaki eğlendiğimiz şeyleri, o zamanki öğretmenlerimi ya da burada mahallede oynadığım oyunları, buradaki arkadaşlarımla geçirdiğimiz vakitleri, yani her dönemin dediğim gibi kendine özgü bir e, durumu olduğu için her dönemi ayrı ayrı seviyorum. Yani yaşadığım kötü şeyler hariç tabii. Mesela ilkokuldayken, birinci sınıftayken kolumu kırmıştım. Bu özlenecek bir şey değil. Ama onun haricinde dediğim gibi bu tarz kötü olaylar haricinde o zamanlara dair çoğu şeyi özlüyorum. Yurtta kaldığın oda arkadaşlarından hangisi en cinsti diye bir soru sormuş. Oda arkadaşlarımdan bir tanesi. Ve oyumu onun yönünde kullanıyorum. Ee, soruyu soran Ataberk. Benim oda arkadaşımdı yurtta. Ve en cinsimiz oydu. Soruyu aslında tam olarak bu şekilde sormamış ama ben bu şekilde düzeltmek istedim. Mesaj ona ulaşmıştır zaten. Ona da selam olsun buradan. Özledim kendisini de. Yurttan bir arkadaşım sormuş. YouTube'a başlamaya nasıl karar verdin demiş. Aslında bunu az önce söyledim. Şimdiye kadar yaptıklarımdan esinlendim. Yani şimdiye kadar yaptıklarımın hepsinin neredeyse bir video içeriği çıkarma durumunun olduğunu düşündüm. Bunu fark ettim. Ve bundan sonra yapacaklarımı düşündüğümde neredeyse hepsinin çok güzel video içerikleri olabileceğini düşünerekten bu işe başlamaya karar verdim. Yeni bir soru, e, bisikletle bir günde en fazla kaç kilometre gittin diye. Bisikletle bir günde en fazla ben yüz otuz kilometre civarında gittim. Toplamda bir gün içinde yaptığım mesafe yüz otuz kilometre civarındaydı diye hatırlıyorum. Yeni soruya geçiyorum. Ailem spor yapmamı istemiyor, dersimi etkiler diye sizce ne yapabilirim? Yani şöyle söyleyeyim, eğer gerçekten dersini etkilemeyeceğini düşünüyorsan ailenden bir süre sana zaman vermelerini iste. İzin vermeyen annen mi baban mı işte oturt karşına ya da sen git yanına. De ki baba de, atıyorum futbol takımına mı girmek istiyorsun? Lütfen de futbol takımına bir dönem gireyim. Eğer derslerimi etkilerse futbol takımından kendi rızamla çıkarım. Ama derslerimi etkilemezse lütfen izin ver devam edeyim. Hem sporumu yapmış olayım hem de derslerimi aynı şekilde devam ettirmiş olayım. Yani bunu bir denemeni tavsiye ederim. Çünkü E tabi derslerini etkilemezse bence spor hiçbir zaman hiçbir şeye engel değil. Kendin derslerini bırakmazsan ikisini birlikte çok rahat götürebilirsin. Bunu da ailene güzel bir şekilde anlatırsan bence sana yardımcı olacaklarına inanıyorum ben. Yurttaki en ilginç anılarını anlat diye bir e, mesaj gelmiş. Yurttaki en ilginç anılarımı burada anlatamam. Yurda başladığım ilk günkü ve bende iz bırakan bir anımı anlatabilirim. Bizim yurtta üst dönem, hatta üst dönem değil üç üst dönem, yani on ikinci sınıflar, biz dokuzuncu sınıfken ilk yurda geldiğimde boyama diye bir adet varmış bizim yurtta. Yani boyama dediğimde normal boya veya ayakkabı boyasıyla vesaire değil. Bir peçetenin üstüne tıraş köpüğü, diş macunu, sonra o tuvaletlerdeki sabunların köpürenlerinden, onların köpüğünden vesaireyi bir peçetenin üstüne dolduruyorsun. Ondan sonra gidip onu uyurken işte alt dönemden birinin suratına yapıştırıyorsun. Yani bu bir gelenek gibi geçmişten sürekli şimdiye kadar gelmiş. Biz bunu az çok bir şey olacağını biliyoruz ama tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Ve ben ilk gece saat beşte uyumuştum. Odamıza geldiler. Herkes yatağında bizim odamızdaki ama kimse uyumuyor. Çünkü konuşuyoruz birbirimizle, biliyoruz uyumadığımızı. Kimsenin uyumadığını biliyorum. Ve ben uyuduğumu zannetsinler ve gitsinler diye, ne olacağını tam olarak bilmiyorum ya, uyanıkken falan yaparlar diye düşünüyorum. Gitsinler diye uyuyormuş gibi numara yapıyorum. Ama asıl olay zaten uyurken olduğu için, uyanıkken uyuma numarası yaptığım için boyanıyorum ilk gece. Yani bu hiç unutamadığım bir anımdı. Yeni bir soru var. Profesyonel olarak bisiklet binmek istiyorum. Nereden başlayabilirim? Yani profesyonel olarak binmekten kastın lisanslı olarak bir bisiklet binmeye başlamak mı? Yoksa ben gibi biraz daha mahallemden çarşıya gidiyorum gibi değil de uzak mesafelere giderek kendi çapında binmekten bahsediyorsun diye düşünüyorum ben. İkinci seçeneği sordum diye düşünüyorum. Aslında yapman gereken şey kolay. Kendine bir bisiklet al. Çok aşırı iyi bir bisiklet olmasına gerek yok ama kötü bir bisiklet de olmasın. Sonuçta uzak mesafeye gideceğin için. Ki benim öncelikli tavsiyem yol bisikleti alman konusunda. Ben M T B'ye biniyorum ama yol bisikleti almak istiyorum. Ve yeni başlayacaklara da yol bisikletini tavsiye ediyorum açıkçası. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer yolların her yer rampa değilse, ama her yer yani böyle çok dağ tepe bir yerde yaşamıyorsan ve yolların toprak değilse, asfalt varsa yollarda, gideceğin yollarda, benim şahsi kanaatim direkt yol bisikletiyle başlaman yönünde. E, tabii çevremdekiler ne der, ne düşünürler bilmiyorum bu konuda ama benim şahsi düşüncem bu yönde ve ben M T B ile başladığım için pişmanım.
Yol bisikletiyle başlasaydım çok daha güzel olurdu. Pişmanım dediğim, yani yol bisikletinin verdiği hissiyatı bu bisiklet kesinlikle vermiyor. Belli bir zaman bisikleti profesyonel bir şekilde yazmışsın ya, bu şekilde bindiğin zaman çok büyük eksiklik hissediyorsun bisiklette. O yüzden benim kanaatim yol bisikleti alman yönünde ve kask alman yönünde. Direkt bisikletle uzak yol gideceğim diyorsan kesinlikle bir kask almalısın. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Biraz da online ESTÜ'yü anlat demiş bir arkadaşım. ESTÜ biliyorsunuzdur. Önceki videomu izlediyseniz benim kazandığım üniversite Eskişehir Teknik Üniversitesi. Online ESTÜ yani şu anda güzel çünkü ben hazırlık okuyorum ve ders yoğunluğum çok az. Yani günde iki ders görüyorum ben sadece. Çarşamba günleri dört ders görüyorum. Bu yüzden üstümdeki yük çok fazla değil. Ama üstümdeki yük fazla olsaydı bence hiçbir üniversite online güzel değildir yani. Hiçbir güzel değildir. Online eğitim faydalı bir eğitim şekli değil bence. Yine bir arkadaşım sormuş. Bir kereliğine herhangi bir şey değiştirebilme şansın olsa neyi değiştirmek isterdin diye. Spor branşları konusundaki maddi imkansızlıkları değiştirmek isterdim. Bizim, benim şu anda bulunduğum coğrafyada çok büyük sıkıntılar yok. Ama farklı coğrafyalarda özellikle, yani mesela Türkiye'nin doğu kesimi gibi, bu coğrafyalarda çok daha büyük sıkıntılar var bu konu üzerinde. Ben bu imkansızlıkları yenmek isterdim. Özellikle küçük çocuklar adına değiştirmek isterdim. Yani küçük çocuklarımızın biraz daha ailelerinin bilgilendirilerek spora yönlendirilmesini, onlara destek olunmasını sağlamak isterdim. Berke abim, bu videoda da geçen videoda da bahsettiğim kuzenim bana sormuş. Ben ancak ne bulunca seni unuturum diye. Sen ancak bir kız arkadaşı bulursan beni unutursun. Yani bu sürekli bizim <laughs> aramızda bir espri şeklinde dolanır. Bir yere gideriz. Berke abimle sürekli beraber olduğumuz için bir, bir şey yaparız. Bir yere gideriz. Bana döner her seferinde başlamadan önce ya da ortasında işte neyse <laughs> söyler bunu. Oğlum bir kız arkadaşım olsa ben buraya seninle mi gelirdim diye. Bunu da burada değinmiş. Soru olarak teşekkür ederim. Benim başka bir kuzenim demiş ki bence bizimkilerin, yani baban, büyük baban, işte köyde yaşayanların böyle bir gününü çeker gibi ne yaptıklarını bahçede, tarlada, evin etrafında vesaire bu şekilde bir video çıkar demiş. Bununla ilgili bizi izlemek isteriz gibisinden bir dönütünüz olursa, belli bir kişi sayısına ulaşırsa bu dönüt, böyle bir video çekebilirim. Bunun için lütfen bana geri bildirim verin. Yani çek, çekme, evini tanıt, oradakileri tanıt, yapılan işleri göster gibisinden bir video çek derseniz e, ben böyle bir video çekebilirim arkadaşlar. Bunu size bırakıyorum.
Benim yine ortaokuldan bir arkadaşım YouTube süreci nasıl gidiyor diye sormuş. YouTube süreci açıkçası hem güzel gidiyor hem de kötü gidiyor. Güzel gidiyor çünkü zaten yaptığım, sevdiğim şeyleri yapmaya devam ediyorum. Ve bunu başka insanlara gösterip video kaydını alıyorum. İleride dediğim gibi bunlar da benim için bir anı aslında. Bunlar nasıl benim biriktirmeyi sevdiğim anılarımsa bu videolar da aynı şekilde benim ölümüme kadar saklayacağım, dönüp dönüp sürekli bakacağım anılarım olacak. O yüzden çok güzel bir işe başladığımı düşünüyorum. Kötü yanıysa pandemiye denk gelmesi, dışarı çıkamıyorum, sürem çok kısıtlı. Bir yere gitsem diyorum mesela bir video çekmek için, acaba oradan virüs bulaşır mı bana? Ya da ben taşıyorsam eğer başkalarına bulaştırır mıyım gibisinden sürekli aklımı kurcalayan sorular var. Yani bu kötü oldu bu döneme denk gelmesi. Ama onun haricinde YouTube süreci iyi gidiyor. Ben mutluyum. Çok güzel. Çok iyi bir karar verdiğimi düşünüyorum bence bu işe başlamakla. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Ben inşallah sizi çok fazla sıkmamışımdır. Kendimden, yaptıklarımdan, yapacaklarımdan, sorularınıza kadar hepsini cevaplamaya çalıştım. Hepsinden bahsetmeye çalıştım. İnşallah izleyebileceğiniz, izlemeye değer bir video çıkmıştır. Sizleri çok seviyorum. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir önceki videolarımı izlemediyseniz onları da izleyin lütfen. Yeni gelecek videoları da beklemede kalın. Ayrıca eğer bu videomu beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınızla ve çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde bir yerlere geleceğim. Desteklerinizi sonuna kadar bekliyorum. Görüşürüz.